Merhaba arkadaşlar. Daha önceki dersimizde yansıma olayından, düzlem aynadaki ışığın yansımasından ve görüntünün oluşmasından bahsetmiştik. Görüntünün özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi düzlem aynada görüş alanından bahsedeceğiz. Düzlem aynaya bakan gözlemcinin aynada görebildiği alana görüş alanı denir. Şimdi görüntüsü oluşur mu oluşmaz mı kısmı değil de bizim baktığımız zaman görebildiğimiz yere görüş alanı diyoruz. Düzlem aynada görülen bütün cisimler gözün görüş alanı içindedir. Yani aynaya baktığınız zaman nereleri görebiliyorsanız, kendinizi mi görüyorsunuz, işte duvarı mı görüyorsunuz, tahtayı mı görüyorsunuz, nereyi görebiliyorsanız orası sizin görüş alanınız içindedir. Ancak gözün görüş alanı içinde olan her cisim görülmeyebilir. Bunun sebebi nedir? Şimdi aynaya bakarsınız, arkanızdaki cisimler görüş alanınızın içindedir normalde. Ama siz önde olduğunuz için engel olursunuz, onları göremeyebilirsiniz. Normalde görüş alanınızın içindedir. Görüş alanında yer alan ve saydam olmayan bir cismin kendisi ya da aynadaki görüntüsü bazı noktaların görülmesine engel olabilir. Ve görüş alanını bulmak için iki yöntem kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlardan ilki ışığın yansımasını kullanmak. Şimdi gelen ışın gözünüze gelecek yansımayla. Biz bunu tersinden yapsak, yani gözümüzden ışın göndersek, ki ışıktaki olaylar tersine gerçekleşebilen olaylardır. Dolayısıyla ışığın izlediği yollar aynı olacak. Sınırlarım aynanın iki ucu. O zaman ben gözümden aynanın iki ucuna iki ışın çizip bunların yansımasını bulursam aradaki bölge aynaya baktığınız zaman görebileceğiniz bölgedir. Yani görüş alanıdır. İkinci yöntem de baktığınız noktanın aynaya göre görüntüsünü, yani simetriğini almaktır. Simetriğini aldınız, G üssü. Buradan hayali iki ışın çiziyorsunuz arkadaşlar. Aslında şuradakilerin aynısı olur. Bunu yansıttığınız zaman şöyle gidiyordu. Şunu da yansıttığınız zaman böyle gidiyordu. Bu çoğu soruda daha kolay işlem yapmanızı sağlayacaktır. Baktığınız noktanın görüntüsünü alıyorsunuz. Hayali iki ışın aynanın iki ucuna gönderiyorsunuz. Aradaki bölge görüş alanınızdır. Peki bunu bir örnekle görelim. G noktasından bakıyoruz. K L M cisimlerinden hangilerini görebiliriz? Bunu ilk yöntemle, yani aynanın iki ucuna ışın gönderip yansımasını görerek bulalım. Evet, şöyle bir ışın gönderdim.
Yansımayı çizerken şuradaki karelerin oranı önemli arkadaşlar. Bakın üç kareye bir kare şeklinde bir üçgen oluşturdum burada. O zaman bunun simetri yine aşağıdaki şu üç kareye bir kare şeklinde geçen ışın olacaktır. Diğer tarafa onu maviyle çizelim. Köşeden köşeye gidiyor ışın. E, yansıdıktan sonra yine köşeden köşeye gider. Dolayısıyla şu bölge bizim görüş alanımızdır. Eğer noktasal bir cisim var ve işte şu çizginin üzerindeyse o cismi de gördüğümüzü kabul ediyoruz. Dolayısıyla buradaki L ve M görüş alanının içerisindedir. K görüş alanı dışındadır. Bakın K'nın aynada görüntüsü oluşur mu? Oluşur. Hepsinin görüntüsü var ama bizim bu noktadan görebildiğimiz L ve M'dir. K'yı görmek için başka bir yerden bakmanız gerekir aynaya. O noktasından aynaya bakan gözlemci K, L, M, N noktasal cisimlerden hangilerinin görüntüsünü görebilir? Evet, burada da ikinci yöntemi kullanalım. Yani baktığımız noktanın simetriğini, görüntüsünü alarak ki aynayı uzuyormuş gibi düşünerek simetriğini alabiliriz. Aynaya dik çiziyoruz. Aynaya dik çizdiğimizde iki bölme uzaklıklı. Şurası iki bölme, O üssü diyelim. Burası simetrik, yani görüntümüzün olduğu nokta. Buradan aynanın iki ucuna hayali iki ışın çizersek şu şekilde geçen iki ışın oluştu. Bunlardan biri M'nin üzerinden geçiyor. Diğeri L artı ortada. Üçüncüsü N yine ortada. Dolayısıyla M, L ve N görünür. K görüş alanı dışındadır, görülmez. Bu soru önemli. Saydam olmayan bir P cismi var. Yani saydam değil, üzerinden ışın geçirmeyeceğine göre diğerlerinin görünmesini engelleyebilecek durumdadır. Bakalım engelleyecekleri hangileri? Onun için yapmamız gereken şu. Buradaki P saydam olmayan cismin görüntüsünü de mutlaka alın. Çünkü kendisi de engel olabilir, görüntüsü de engel olabilir. O noktasının simetriği burası. O üssü. Buradan görüş alanını çizmiş olsak gayet güzel. Bunların hepsi görüş alanının içerisinde. Hiçbir problem yokmuş gibi görünüyor. Ama arkadaşlar K'yı görmek istiyorum. Şuradan K'ya ışın ulaşıyor mu? Onu anlamam lazım. Buradan K'ya ışın ulaşamaz çünkü P'nin üzerinden geçmesi gerekir. O zaman K'yı göremezsiniz. Peki L'ye ulaşıyor mu? L'ye ulaşabilmesi için Buradan L'ye ışın çizebiliyor olmam lazım. Evet, L'ye ışın ulaşabiliyor. Demek ki L'yi görebiliyoruz. Peki M'ye ışın ulaşıyor mu? M'ye ışın ulaşabilmesi için buradan M'ye ışın gidebilmeli ama dikkat ederseniz biraz önce çizdiğimiz P'nin görüntüsü M'ye giden yolu kapatmış. O zaman M'de görülmez. Yani burada sadece L cismi görülebilir. P olmasaydı üçü de görülürdü. G noktasından aynaya bakılıyor. Buradaki opak yani saydam olmayan K L M cisimlerin hangileri görülebilir? Opak dediğine göre ben bunların görüntülerini tek tek almalıyım arkadaşlar. Hemen aynaya göre simetrini çizerek görüntülerini aldım. <clears throat> Baktığımız noktanın görüntüsünü alıyoruz. G üssü şurası olsun. Buradan ışınlar çizelim. Şimdi baktığım bu noktadan K'ya ışın çizebiliyorum mu? Evet, K'yı görebiliyorum. Ama K yüzünden L görünmüyor. Peki M'yi görebiliyor muyum? Evet, düz ışın çizebiliyorum. M'yi görüyorum. Demek ki burada görülebilen K ve M'dir. L, K yüzünden görülmez arkadaşlar. K L M N noktasal cisimleri var. Hem G bir hem de G iki tarafından görülebileni soruyoruz. Yani iki ayrı gözlemci var. G bir için görüş alanına bakalım. Simetriğini çizdim. Bu noktadan bakıyormuş gibi. Bu noktadan çizdiğimde şöyle gidiyor. K dışında üçünü görebiliyorum. K'yı eledik. Peki G iki için onu farklı renkle görelim. G ikinin simetriği burası. Buradan ışın çizdiğimde aynanın iki ucuna şu köşeden köşeye gider. Burada da neye dışarıda kaldı? Dolayısıyla L ile M her iki aynada da görülebilen cisimlerdir. Her iki gözlemci tarafından da görülebilen cisimlerdir. Peki X, Y, Z noktalarından bakıyoruz. Yansıtıcı yüzeyler, aynalarımız var, düzlem aynalar. K L duvarlarının tamamını hangilerinde görürüz? Şimdi arkadaşlar X'ten şöyle bir ışın çizdiğimde yansıyıp geri gelecek. Bu tarafa çizdiğimde şöyle olacak. E burayı görürüz sadece. Tamamını göremeyiz. Y'den Y'nin görüş alanını bulmak için simetriğini alsam şu nokta oluyor. Buradan iki ışın çizersem K'nın, K L'nin tamamı görülür. Z için yine aynı şeyi yaptığımda şuraya geliyor. Buraya geldiğinde İki uca çizdiğim ışınla yine K L'nin tamamını görürüz. Yani X'ten baktığınızda K L'nin yarısını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, düşey duvardaki X, Y, Z, T, U, P noktalarını G noktasından bakarak göreceğiz. K, L, M noktalarını görebilmekteymiş. Şimdi buradan bakıyorsunuz ve K, L, M görebiliyorsunuz. O zaman bu duvardaki ayna en az hangi noktalar arasında olmalıdır? Arkadaşlar şimdi şurada bir bölme uzakta olmalı sizin görüntünüz. Ayna aşağıda da olsa yukarıda da olsa zaten simetriğini aldığınızda buraya gelecek. Benim için sınır şu aralık. E o zaman bu aralığa denk gelecek şekilde ben düz ışınları çizsem. Buradan çizdiğimde köşeden köşeye gelir. Yani Y'den başlamalıymış. Peki M'ye gelmesi için bakın aşağı doğru altı bölme var. Sağa doğru iki bölme olacak şuradaki kareleri çizersek. altıya iki tam ortadan şuradan geçmeli. M'nin görülmesi için yani X ve T arasında ayna olmalı ki bu cisimlerin üçünü de görebilelim. Ondan daha dar olursa K veya M öncelikle görülmez arkadaşlar. Gözlemci şekildeki gibi düzlem aynaya doğru yürüyor. Aynaya yaklaşıyor. Gözlemci aynı noktada, hangi noktadayken ilk kez K L kesitinin tamamını görür. Arkadaşlar zor gibi görünen bir soru ama aslında çok basit bir mantıkla çözebiliriz. Bu da şudur arkadaşlar. Karşıya geldiğinde diyelim ki görüntüsü burada. Buradan ışın çiziyorduk. E bunu tersinden çizelim. Yani K ve L noktalarından aynanın iki ucuna ışınlar çizelim. Bunları çizdiğimizde şu şekilde devam ettirirsek. Bakın üçe bir şeklinde kareleri takip ediyor. üçe bir. O zaman üçe bir aşağı inecek. Şurası üç bölme olacak. Buranın üç bölme olması için simetriyi üç bölme şuradaki üç noktası olmalıdır. Düzlem aynalara G bir, G iki noktalarından bakan gözlemci K, L, M noktasal cisimlerden hangilerini her iki aynada da görür? Evet, ilkine bakalım. Işın çizerek bunu görelim. Şöyle çizdik, L'nin üstünden geçiyor, görülüyor. E bunu çizdik. Bu şekilde gelecek. K ve L her ikisinde görülüyor.
Buraya bakalım. Buraya baktığımızda aynanın bu ucuna çiziyorum. Yansıdı, K'dan geçti. Aynanın diğer ucuna gönderdiğimizde şöyle gelecek. Dolayısıyla K görülecek. Her ikisinde de K'yı görebiliyoruz. Ama L birinde var, diğerinde yok. M ikisinde de görülmeyen bir cisimmiş. Evet, bu noktadan aynaya bakıyorsunuz. Arkada bir duvar var. Gözün duvar üzerinde gördüğü bölge için hangileri doğrudur? Şimdi bu durumda olduğunda görüş alanını bir bulalım. Çizersem şuradaki üç bölmeyi görüyor. Göz X yönünde bir miktar hareket ederse gördüğü bölge artar. Bakın X yönünde geldiğinizde bu da yaklaşacak, baktığınız nokta şöyle gelecek. Dolayısıyla yeterince uzun duvarda şu görmediği yukarıdaki bölgeleri de görmüş olacak. Yani gördüğü bölge artacak. Göz Y yönünde bir miktar hareket ederse gördüğü bölgenin uzunluğu değişmez. Evet, bakın bunu farklı bir renkle gösterelim. Diyelim ki şu noktaya geldi. Bu noktaya geldiğinde görüş alanını bulduğumda aşağı doğru üç bölme oluyor. Yani aynaya paralel hareket ediyorsanız gördüğünüz yer değişiyor ama gördüğünüz bölgenin uzunluğu, genişliği değişmiyor arkadaşlar. Göz Z yönünde bir miktar hareket ederse gördüğü bölge azalır. E şimdi Z, X'in tam tersi. X'te gördüğünüz bölge artıyorsa Z'de gördüğünüz bölge tabii ki azalmalıdır arkadaşlar. Evet, gelelim bu kısımdaki son örneğimize. Aynı düzlemde bulunan K L düzlem aynalarından K aynasına G noktasından bakan göz X S arasındaki hangi bölgeyi görebilir? Evet, bakın iki tane ayna varsa birbirinden yararlanarak görüş alanını bakın nasıl buluyoruz. Öncelikle K'ya baktığımız için K'daki görüntümüzü alalım. G üssü. Şimdi buna göre L aynasındaki görüş alanımızı bulalım. E ne yapıyorduk? Buradan ışınlar çiziyorduk. Şimdi ben tam şu sınıra göndersem L için şöyle geçecek. Simetrik, dikkat edin. Y'den geçecek. Peki öbür sınırı ne belirleyecek? Öbür sınır için şuraya göndermiyorum. Çünkü buraya gönderdiğimde K aynasının dışına çıkıyorum arkadaşlar. E ben K aynasıyla bakıp bunu görüyorum. Yani görüş alanım aslında temelde K belirliyor. O zaman sınırımı da K belirleyecek. Şuraya göndermeliyim. ikiye bir oranına geliyor. ikiye bir oranında devam edersem N noktasına gelir. Yani Y ve N arasını bu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Evet, bu haftalık dersimizi burada sonlandırıyoruz. İyi çalışmalar hepinize.